İkinci nükte, Mısır kıtası kumistan olan Sahra-i Kebîr'in bir parçası olduğundan Nil-i Mübarek'in feyziyle gayet mahsuldar bir tarla hükmüne geçtiğinden o cehennemnuma sahra komşuluğunda şöyle cennet misal bir mevki mübarekin bulunması, felahat ve ziraatı ahalisinde pek mergub bir surete getirmiş ve sekinesinin seciyesine öyle tespit etmiş ki ziraatı kutsiyet ve vasıtayı ziraat olan bakarı ve sevri mukaddes belki mabut derecesine çıkarmış. Hatta o zamandaki Mısır milleti sevre bakara ibadet etmek derecesinde bir kutsiyet vermişler. İşte o zamanda Beni İsrail dahi o kıtada neşet ediyordu. Ve o terbiyeden bir hisse aldıkları icl meselesinden anlaşılıyor. İşte Kur'an-ı Hakim Hazreti Musa Aleyhisselam'ın risaletiyle o milletin seciyelerine girmiş ve istidatlarına işlemiş olan o bakarperestlik mefkuresini kesip öldürdüğünü bir bakarın zebhiyle ifham ediyor. İşte şu hadise-i cüz'iye ile bir düstur-u külliyi her vakit hem herkese gayet lüzumlu bir ders-i hikmet olduğunu ulvi bir icaz ile beyan eder. Buna kıyasen bil ki Kur'an-ı Hakîm'de bazı hadisat-ı tarihe suretinde zikredilen cüz'i hadiseler külli düsturların uçlarıdır. Hatta çok surelerde zikir ve tekrar edilen Kıssa-i Musa'nın yedi cümlelerine misal olarak Lemaat'ta İcaz-ı Kur'an Risalesinde o cüz'i cümlelerin her bir cüz'ünün nasıl mühim bir düsturu külliyeyi tazammun ettiğini beyan etmiştir. İstersen o risaleye müracaat et.